Arkadaşlar bunu çekmesem olmaz. Size Hollanda'mızın bakınız doğallığı, biraz doğal güzelliği. Mısır tarlasına denk geldim. Öyle. Çok harika. Şurada biraz daha oturayım. <laughs> Ah, mısırlara doğru yürüyelim mi biraz? İşte Hollanda inekleri o yüzden burada. Buraları hep yeşil, buralarda hayvanlar yemek, e, çayır yiyor. Hala aklım almıyor. Hollanda ineklerinin Türkiye'de ne işi var? Türkiye'mizde sarı gelin var efendim. Değil mi? Sarı gelin. Şöyle. Ah, orada önünden de gençler gidiyor. Demin oturuyorlardı. Spor mu yaptılar ne? Evet. Şu güzelliğe bir bakalım. Ha. Ah, ah dur. Bakınız mısır. <laughs> Ay, oy. Bir şaheser değil mi? Ya, şaheser. <laughs> Şöyle mısırların arasını biraz da kendimi göstereyim. Tara! <laughs> Dilerim Rabbimden, Yaradan'dan, hayattan bunlar kenevir tarlası olur. Okey.